Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Round ikide son mücadelenin son maçındayım arkadaşlar. on iki puan toplama maçındayız. dokuz puanım var. Bu maçı kazandığımız takdirde on iki puan yapacağız. üç galibiyet, bir yenilgim var ve son maçtayım. Son maçtayız arkadaşlar. Beraberlik bile bile bize yaramıyor. Kesinlikle kazanmamız lazım. Yetenek avcısı yuvamda dolmuş. O kadar maç oynaya oynaya. Ben bir klasmanda oynadım. Bir online maçları tamamlamaya çalıştım. Umarız bu maçı kazanırız arkadaşlar. Ee, burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi çok önemli arkadaşlar. Maç öncesi kesinlikle form durumuna bakın. Burada form durumları her maç değişmekte. Bir önceki maç iyi oynayan oyuncunuz bir sonraki maç çok kötü oynuyorsa form durumu düşük gelmiş olabilir. Maç değiller gibi değil. Round ikide oyuncuların her maç öncesi form durumu değişmekte. Rakip de bu arada gelsin. Yani heyecanlıyım da son maç kesinlikle <laughs> yenmemiz lazım. Hemen hızlı bir şekilde form durumuna bakalım. Formsuz kalecimiz formsuz. Orta alanda da bir formsuz oyuncumuz var. Sol bekim daha formda olduğu için Alex Telles'i aldım arkadaşlar. Ben de e, Fred'in yerine defansif orta saha olması lazım. Onu da oraya alalım. Pozisyonu da dost yapalım mat için. Ee, bir daha bakalım son olarak. Rashford, Rojo'nun da performansı yüksek. İkinci yarıda onları oyuna alırım artık. İlk yarı böyle başlayalım. İkinci yarıda onları oyuna alırım. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle maç öncesi form durumuna bakın. Aşağı yönlü kırmızı oyuncularınız varsa yerine e, yukarı yönlü yeşil şekilde olan oyuncularınız varsa onlarla değiştirebilirsiniz. Çünkü oyuncuların performansı düşük olacaktır aşağı yönlü olursa. E, maç day'lerde eFootball, hani round bir maç day'lerine kondisyonlar hep yüksek gelmekte. Ama round ikide form durumları her maç öncesi değişiyor. Hani belki gözünüzden kaçmış olabilir. Buna dikkat edin kesinlikle. Oyuncuların çünkü performansı düşebilir. Formu düşükse. Haydi bakalım. Son maça çıkıyoruz. Kesinlikle yenmemiz lazım. İyi oyundan ziyade sonucu, sonuç bizim için önemli. üç puan alan biz olmalıyız. Son maç. Haydi bakalım. Şöyle ileriye doğru. Cavani kaç oradan Martial. Çok güzel. Şöyle köşeye yuvarlayalım. Erken gol geldi. Atla diyorum. Golü de atla. Artık bir an önce maç bitsin istiyorum arkadaşlar. Golü bile atlıyorum. Hani ben geçtim golü. Artık bir an önce şu maçı bitirelim. Çok hızlı başladık maça. bir sıfır erken gol geldi. Haydi be. Golü de yedik işte. Orada o adamı kaçırmayacaktık. Erken gol attık ama çok erken de gol yedik. Ben golü geçmiyorum arkadaşlar. Arkadaş gol sevinci de yapmadı. Golü izlemek istediği için geçmedik. Her şey çok güzel başlamıştı ama olsun. Şöyle Cavani'yi kaçırır mıyız? Hadi be Cavani. Vur şuna. Yetişemedik. De Gea çok iyi çıktı. Çok erken goller geldi. Şöyle hadi kapabilir miyiz orada? Hadi Martial orada al şu topu. Çok güzel hadi evet. Hadi Fernandes. Cavani'miş bu arada o da. Ah kaleci çıkmış. Vur şuna. Hadi be.
Çok net pozisyonu yedik. Kornerleri severim. <laughs> Belki buradan gol buluruz. Hadi Fernandes. Şuna bir kafa. Şuna bir kafa hadi. Vur. Olmadı. Şöyle bir daha ortalayalım. Hadi buna vur. Vur şuna Cavani. iki bir. Atla diyelim. Yani bir an önce şu maç bitsin istiyorum. Ben geçtim arkadaşlar. Hani artık izlemek <laughs> istemiyorum maç bitsin diye. Hani golü ben geçtim. Hani rakip arkadaş geçmedi. Aman gol yemeyelim. Çok hızlı cevap verdi. Bu sefer olmasın. Hadi be, çıkamadık. Vurdurmayın sakın. Çok güzel. Haydi. Vurdurma, vurdurma. Vallahi iyi nefes aldım yani. iki iki her an yapabilirdi. Çok büyük hata yaptık orada. Şöyle ayağa oynayalım. iki bir ama rakip arkadaş da çok iyi bir oyuncu. Hadi be, kaptırdık orada. Kaçırmasın sakın arkaya. İki kişisiniz orada. Çok iyi. Yapma Maguire. Nasıl çarptırdın orada adama? Vermesin içeri sakın. Kaleci çıkardı. <laughs> iki bir, iki iki. İki defa iki ikiye çok yaklaştı. Derin nefes aldım yani. Aman ön direğe kesmesin. Orayı kapattım hemen. Vurdurmayın. Üçüncü şans. İyi kurtardık paçayı. Hala iki bir. Ekranı değiştir. Ekranı değiştir. Basıyoruz basıyoruz değişmedi. Şöyle Maguire bak az önce pas hatası yapıyordun, yapma bir daha. Kaç T S oradan? Çok güzel. Alex Telles şöyle bir ara pası. Harika. Şöyle yukarıya bir daha ara pası. Vur köşeye. üç bir oldu. üç bir oldu. <laughs> Yani bir artık rahatladık. Şu an çok iyi. on iki puana çok yakınız. iki bir çok tehlikeliydi ama üç bir gerçekten rahatlattı beni. Kaçırmayın sakın aman. Kes şurada önüne. Çok iyi. Şöyle Pogba'ya doğru. Yapma Pogba'ya. Taça gitti top. üç bir şu an çok iyi gidiyoruz. on iki puana çok yakınız. Şu maç bir an önce bitsin istiyorum. Hadi girin araya ya. Bozduk orada ama top rakipte kaldı. Çok iyi Cavani. Ah be. Ne kadar geride ama güzel. Şöyle kaçın arkaya. Geçmedi Bailey. Geçirmedi orada topu. Pas yönünü kapatalım. Güzel. Matic girdi araya.
Aman aman, orada istediğimiz gibi pas olmadı. Matic. Hadi bunu da kap. Kaç defa top kaptı Matic, çok iyi. Kaç orada savunma arkasına. Ah be, Maguire son anda. O kadar ağır topçu ama geçirmedi burada ama yine kaptık. Hadi güzel. Cavani'ye döndük. Kayarak aldı Bailey. İlk yarı bit, ilk yarı bit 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 bit. Hadi bit ilk yarı. Hala bitirmedi hakem. Vur şu topa, vur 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 vur. Hadi bitir hakem, bitir, ilk yarıyı bitir. Oh be, ilk yarıyı bitirdik. üç bir. Bir an önce maç bitsin istiyorum. dört dört. Şutlarda falan çok iyi. İkinci yarı diyelim. Yani ilk yarıyı iyi geçirdik. on iki puana çok yakınız. Şu ikinci yarıyı da bitirelim de. Hadi güzel güzel devam ediyoruz. Şöyle bir Cavani'ye geçirir miyiz? Ah olmadı. Uzun topa Allah, Maguire'ın arkasına düştü. İyi kesemedi iyi ki. Kalecimiz Grant. Çok iyi. Wan-Bissaka. Şöyle McTominay. Hadi Martial, güzel kaptırmadık. Geçsin o top. Al, bizim adam aldı. Güzel. Şöyle bir pas. Geçmedi. Stoperi Bailey bugün bayağı gününde. İyi araya girdi stoperleri. Hadi be. Orada iyi geldi. Vurdurma. Dengesini bozdur şunun. Boz şunun dengesini. Köşeye yuvarladı. üç iki hiç iyi olmadı. Ya şurada dengesini bozamadı. Şöyle vur şuna biraz omuz. Hiç yıkılmadı Martial. Form durumu yüksek oyuncularımız vardı. Rashford'ı alacağım. Bir de Mata. Mata'yı Bruno Fernandes'in yerine alayım ben ya. Bruno Fernandes'in yerine Mata'yı da alayım. En iyisi onu alayım ben. Çünkü Mata beni bir önceki maçta kurtardı. Son dakikada gol atmıştı. <laughs> Ondan Mata'yı da oyuna alacağım. Bakalım bu maçta da güzel oynayacak mı? üç iki çok kötü oldu ama hala öndeyiz. Ah geçmedi. Daha dakikalar altmış olmamış. Güzel. Hadi çocuklar bir gol daha. Yapma yapma, çıkmasın. Çıktı top. Rakip yani zaman zaman çok iyi. Arkaya iyi kaçtı o da. O duraklattı. Herhalde oyuncu değiştirecek. Az önce değiştirebilirdi ben duraklattığımda ama herhalde yeni oyuncusu belki yoruldu, formdan düştü. Bakalım oyuncu değiştirdi mi bu arada? Bir an önce maç bitsin istiyoruz. Maç bitmedi. Evet, Greenwood'u almış oyuna. Hızlı oyuncu. Savunma arkasına kaçırmayalım onu. Güzel kontrol edemedi. Şu topu bir kapsak. Döndürmeyin sakın. Pas attırma, iyi. Kaleci Grant'ta.
Dakikalar altmış beş. üç iki. Yakınız ama bir gol yersek her şey bitecek. Bir gol atarsak bitiririz biz bu işi. Kaçın çocuklar. Cavani. Şöyle şu topu kapalım. Çok güzel. Mata'dan Pogba. Şu top. Maguire ne kadar girdi bugün araya. Çok gününde bugün. Ama top yine bizde. Hadi be, yine Maguire girdi araya. Aman kaçırmayalım savunma arkasına. Eyvah, Greenwood dengesini bozun. Rashford. Ucuz yırttık. Yani iyi oldu. Orada kademeye çok iyi girdi. Hadi McTominay. Güzel. Kaç savunma arkasına ama. Hadi Rashford yedi şuna boz. Al. Top yine rakipte. Kapın çocuklar. Çok güzel. Bizim Maguire girdi araya. İşte bu. Hadi be Cavani. Yine geçiremedik Cavani'ye. Yani üçü yemeyelim. Güzel. Top yine bizde. Yukarıdan da kaçıyor. Pogba kaç aşağıdan da. Rashford. Çok güzel. Şöyle köşeye atalım hadi be. İşte bu be. İşte bu. dört iki oldu. Artık bitti bitti. Bu maç buradan dönmez. dört iki oldu. Bu maç bizim artık ya. Bu maç bizim artık. Buradan vermeyiz. Yani çok rahatladım. Yani dördüncü golü atınca çok rahatladım. Çünkü dakikalar sekseni geçmiş olması lazım artık. Evet, seksen altı artık maç bizimdir. Artık buradan vermeyiz herhalde. Aman çocuklar şurada bir yemeyelim. Güzel. Free kick, yani seksen dokuza girdik. Free kick şansı. dört iki. Ya çok zor bir maçtı. Gerçekten çok zordu. Şu ana kadar çok zor geçti. Umarız maç bittiğinde de kazanan biz oluruz. Pas verdi. Kapatın. Harika. Artık sayılı saniyeler kaldı. Maç bizim artık. Hakemin son düdüğünü bekliyoruz. Artık hadi hakem bitir. Bu maç bizim. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Son mücadeleyi de tamamladık. İnanamıyorum yani. Çok harikaydı. Yani beraberlik bile bize yaramıyordu. Harika oldu. dört iki. İleri diyelim ve şunun tamamlandığını görelim ya. Vallahi stresi çok yüksek bir maçtı.
Şu mücadelenin tamamlandığını, işte bu. Tebrikler, mücadele beş geçildi. Darısı herkese arkadaşlar. İnşallah herkes geçer yani. Çok stresli ama cidden çok stresli oynaması. Çünkü yenildiğiniz zaman, berabere kaldığınız zaman her şey bitiyor. Tamamladık. Round iki bitti arkadaşlar. Darısı sizlere. İyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.